Balıkla bir türlü haşır neşir olamayan, balığı sevmeyen insanlar var. Ee, özellikle de çocuklara balığı sevdirmek biraz zor oluyor. Ama siz bunun için bazı formüller bulmuşsunuz. Kitabınızda da yer alıyor. Çocuklara balığı sevdirme yolları diye. Ee, izleyicilerimize birkaç ipucu verebilir misiniz balığı sevdirmek adına?
Vallahi ben e, bu işi hayatımı adıyorum artık. E, Niyazi Ören vardı Çanakkale Dardanel tabii.
Seviyorum, sevdireceğim diyorsunuz yani.
O adam yıllarını verdi. Ama hala daha Türkiye'de konserve balık tüketimi yüz gram. Kişi başı taze balık tüketimi yedi nokta altı kilogram. Bu son yirmi yılda yedi buçuk oluyor, yedi nokta altı oluyor, sekiz oluyor, tekrar yedi buçuğa düşüyor. Yani e, Ankara'da lokal olarak artış var ama Türkiye genelinde maalesef e, rakamlarımız çok kötü. E, İskandinav ülkelerinde yetmiş beş kilo civarında, Japonya'da altmış beş yetmiş civarında, Malezya'da altmış beş kilogram kişi başı yıllık balık tüketimi, bizde yedi nokta altı kilogram. E, çok e, geri durumdayız bu konuda. Ama kızmamak lazım. Biz etçiyiz. altı yüz yıldan beri e, hep karasal iklimde yaşamışık. Sahillere geç ulaşmışık. Ama bu böyle devam edecek e, anlamına gelmemeli. Çünkü insanların e, nasıl arsa, araba, ev gibi alıp gelecekle ilgili yatırımlara e, para ayırdığını biliyorsak, e, sağlık için en büyük yatırım beslenme.
Çok doğru.
Bu beslenmede de en önemli hayvansal protein balık. Bunu bütün dünya kabul ediyor artık. Biz de artık balık sevmeyenlere e, neler yapabiliriz onun peşindeyiz. En çok Türk halkının e, damağına, damaklarına olumlu tepki veren pastırmadır. Pastırmayı aldık, balıktan yaptık.
Evet, burada da görüyoruz farklı.
Hiç. Yani şunun e, balık olduğunu ancak yedikten birkaç saat sonra söyleseniz o zaman inanırlar. inanırlar. İşte pastırmadan yapılan, balıktan yapılan bir pastırma. Bunu yiyen insan balığa biraz daha yaklaşıyor. Hiç balığı sevmeyen bir insan.
Hangi balıktan e, yapılıyor bu?
Akyadan olabilir. E, somondan olabilir. Biz bunu morinadan yaptık. Morina balığından.
Hı hı.
Balık Adana yapıyoruz. Balık kokoreç yapıyoruz. Hep alternatif tatlar. Türk halkının e, damağına uygun tatlar. Balık köfte yapıyoruz. Bunlar da kabul görüyor. Balık sucuk yaptık. Aynı sucuk gibi. E, ikram ediyorsunuz, anlamıyorlar balık olduğunu. Yani bu konuda ısrarla devam edip halkımızın e, daha sağlıklı olmasına e, uğraşmaya devam edeceğiz.
Yani farklı şekillerde balığı sevdirmek mümkün aslında.
Çocuk, tabii tabii çocuklar için örneğin çok başarılı olduk. Şimdi bizim pazar günleri buraya gelen yüzlerce çocuğumuz var. Çocuklara balık sevdirmenin diye bir bölüm var kitabında.
Evet.
Orada e, levrekten veya e, Lagos'tan fileto çıkardık. Filetoyu ince şeritler halinde kestik. Bunu doladık, simit gibi yaptık. Simit balık dedik. Üzerine döktük susamı. Izgarada pişirdik. Aynı tabağınıza simit geliyor. <laughs>
Çocuklar severek yiyorlar tabii.
Bayılıyorlar. Bir usul bu. Bir diğer usul kılıç balığı. Kılıç balığından bir takoz alın. Bir tanesini tüketemezsiniz. Balıkçınızdan bir takoz kestirin. Onu böyle biraz kalın, bonfile gibi kestirin. Ee, üzerine kek katın.
Kekik.
Kekik. beş altı dakikada pişer ızgarada. Çocuğunuzun önüne koyun. Ama balık olduğunu söylemeyin. Birkaç saat sonra kesinlikle anlamaz. Onu biftek zanneder, bonfile zanneder. Ondan sonra o çocuk diyor ki, anne diyor bana ondan. Ondan. On, ondanın balık olduğunu bir süre sonra öğreniyor. Ama balığa alışmış oluyor bu arada. Bir de İngilizlerin çok kullandığı fish and chips var. E, patatesle beraber tavada pişirilen balık. E, patates tamamlayıcı ve çekici bir ürün. Bütün çocuklar seviyor. Onun yanına balığı koyuyorsunuz. E, oradan balığa geçiş yapıyor. E, böyle böyle alıştırabilirsiniz. E, faydalarını söyleyebilirsiniz. Balığı seven çocuklara e, ileride bu denizlerin lazım olacağını küçük yaşta aşılayabilirsiniz.
Çok doğru.
Belli bir yaştan sonra e, zor kabul ettiriyorsunuz insanlara. Onlar daha bilinçli oluyorlar. Biz böyle zaman zaman çocukların eline balık veriyoruz, yavru balık. Büyüğü de geldiği denize attırıyoruz. Geçen sene Göçek'te bir İngiliz aileyle tanıştım. Hemen fotoğrafını çektim. Çocuk balık yakalıyor. Balığın boyu küçük, öpüyor balığı, atıyor suya. Yani çocuk yaşta başlanırsa bu bilinç e, uzun yıllar devam eder. E, ama çocuklara balık sevdirmekte bir hayli başarılı olduk.